Ya.
Mahmut kendisi yiyormuş oğlum benim. Hii. O ne içiyorsun? Limonata mı? Hmm. Abo! Alkış yapın, alkış yapın oluşuma. Hii. Aferin, aferin, aferin. Tamam. Heh, ye. Hala sana ne pişirdi?
Bardak.
Oh. Şifa olsun oluşuma. Çüke geldiği zaman çükeyi kıskanır değil mi? Maşallah, Allah Allah. Bu çocuk da dedesinin evine geldiği zaman iştahı açılıyormuş. Baba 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 kendisi yok. Abo bak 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 bak. Maşallah maşallah maşallah. Vay ben sana kurban olurum sana. Uy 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 uy. Oh oh oh. Heh. Üstünde gazozunu da iç. Üstünde kolanı da iç. He. Halası da ona ne güzel yemek pişirmiş. Oğluşum da ne güzel yiyormuş. Abo. Oh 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 oğluşuma şifa olsun. Of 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 of.
Kazanıyor.
Çüke nerede? Okula gitti. Allah Allah. Ben senin şıkını şıkını yerim lo. Sen benim oğluşum musun? Babaanneyi mi çok seviyorsun, Mahmud'u mu? Beni mi? Dedeyi. Dedeyi çok seviyorsun he? He. Sen benim babam mı olacaksın, babaannenin babası mı olacaksın?
Dede.
Dedeninki. He. Aç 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 aç. He. Aferin oğluşuma. Uy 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 uy. Aferin. Alkış alkış. Oğlum yemek yiyor. Hmm.
Hı, onu da alacağım.
Ha, senin kuşun mu? Emminin kuşu o.
Kuşun adı ne?
Neymiş?
Poyraz.
Kuşun adı neymiş Mahmut? He? Of. Vay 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 vay. Vay, bu çocuk ne çok yiyormuş maşallah. Ağzındaki yiyorsun kız.
Bu benim de benim. Var mı da? İyi, tamam ye.
Ağzında varmış çocuğumun ya.
Çabuk çabuk ye. Çünkü gelecek. Tamam tamam.
Tamam. Çünkü geliyor şimdi. Çünkü'nün dersi bitti. Çünkü'nün dersi bitti, geliyor.
Yut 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 yut. Hah. Onu kıskandıralım.
İyi, üstüne iç iç iç.
Diyelim ki Mahmut kendisi yiyor. Kıskandıralım.
Kıskandıralım ha.
Saklama saklama gel. Yemeğini.
Daha gelme, daha gelme. Şunu da ye. Şunu da ağzına koy sakla. Şunu da ağzına koy sakla. Mahmut. Bir kıvır kavuk saklamış. Bir.
Mahmut çok oran değil misin? Dolap üstüne düşer ha.
Dolap üstüne düşür oğlum.